Evet. Şunları bir her şeyimizi bir çıkartalım. Şu sonradan şişmeler şöyle.
Hayır, bu ana parça.
Tamam dur. Şu nedir? Tekerlek için. Bu pompamız. Bu soba için. Bunu da geç.
Yağmurluk, zemin, yanlar.
Alt. Bunlar yanma. Bununla işimiz yok.
Şunlar da kolonları
Aynen, at onları da. Şunlarla da şimdi işimiz yok.
sabitleme.
Al onu sen Merve.
Bitti herhalde.
Tamam. Doğru yeri bulduğumuz zaman bence kolaylayacağız.
Kanal bura.
Tamam, oradan geçirmeye başlayacağız.
Aynen şöyle sanki.
Evet.
Sen
Bayağı geldim. Bir dakika. İtebiliyorsan birazcık birazcık. Bir saniye. Düşmeden bir ineyim.
çekiyor musun?
Çekiyorum.
İteyim mi? Dur bekle.
Tamam.
Tamam, çekebilirsin.
Bir dakika. Çekiyorum.
Bura bitti.
Tamam.
Şu an düzde.
İyi mi?
Düzde.
Tamam. Evet. Nereden şişireceğimize bakalım.
Burada var. Pompa yeri.
Nerede?
Burada.
Tamam. Şunu şöyle kapatıyoruz. Şöyle. Sonra hadi bakalım ayağa kalkacak mı? Sen bir baştan, ben bir baştan havaya kaldıracağız o kadar. Şöyle. Evet. Tamam. Şimdi araları şişirdim mi gelecek kendi. Şu nasıldı? Bu böyle. Cırt.
Bunu hangi uçla yaptığın önemli mi?
Tamam. Ha? Yo yo, takılı olanla.
Ne bu?
O uç zaten. Yok.
Hı.
Önce cıvatalı olan. Bunu da gösterelim hatta. Önce şu.
Sorry.
Sen onları şişir. Şuraya bir tane koysak havada kalacak. Tamam. Diğerine geç.
Bir daha. Tamam. Şunu da şişir. Hoppa. Durdu.
Ah.
Bence boyları aynı gibi ama. Evet.
Bayağı büyük alan oldu ya. Heh, bu tekerlek için işte.
Tamam. Onlara gerek var mı bize?
Yo, biz altını takmayacağız zaten. Ha, senin dediğin şu. Bu karavan altı eteği değil mi?
Hı hı. Onu boydan boya geçireceğiz. Yanları kapatıyor muyuz?
Gerek yok.
Ha, bu da cırt.
Aha.
Tamam. Şu son bağlantıları yapayım. Şunu da pratik bir iki düğüm öğrenmek lazım ya.
Bence mantıklı ya bu ürün.
Tabii canım.
Baya baya şu an bahçenin yarısı gölge. Onu biraz daha kısa tutabilirsin. Şuraya geçerken takılmayalım diye.
Şöyle mi?
Yani yakın olursa şeye daha iyi olur. Elimi acıttım. Ben de diğer tarafı bağlayayım mı? Bir şey yapayım mı?
Olur.
Ben de bir şey yapayım. Sonra demesinler videoda boş duruyorsun diye.
Arkasında mı kalacak acaba? Evet. Şöyle. Çok iyi.
Bura küçük kaldı.
Ben...
Ortaya yap ortaya.
Tamam. Bitti bu kadar. Aksesuarları kurmayalım.
Aynen.
Güzel oldu.
Güzel oldu tabii.
Beton gibi ha Merviş.